Herkese tekrardan merhabalar dostlar, ben Sezer. Bugün sizler birlikte Age of History 3 hakkında güzel bir haberle karşınızdayım dostlarım. Bu sefer benden almayacaksınız haberi, onun yerine direkt olarak oyunun yapımcısından alacaksınız arkadaşlar. Biliyorum sınav haftasındasınız ve gerçekten çok yorucu geçiyor arkadaşlar. Lakin artık bu yoruculuğu üzerimizden atmanın zamanı geldi. Çünkü Age of History 3 çıkacak arkadaşlar yakın zamanda. Şimdi sizlere zaten haberi de göstereceğim. Videomuza başlamadan önce henüz aşağıdan kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve henüz aşağıdan videomuzu beğenmediyseniz de beğenerek bize destek olabilirsiniz dostlar. Açıklama yorumlar kısmında Discord sunucumuz var. Discord'umuza katılırsanız gerçekten çok mutlu olurum. Şimdi isterseniz yavaştan videomuza başlayalım dostlarım. Öncelikle buradan tarayıcımızı açıyoruz. Tarayıcıyı açtıktan sonra buraya Twitter yazıyorsunuz arkadaşlar. Bakın Twitter'da zaten çıkıyor. Biz direkt olarak Google'dan giriş yapacağız. Twitter'ı yazdım. X'e giriş yap yazıyor. Bir kere basıyorum. Bastıktan sonra arkadaşlar ana sayfayı pek göstermek istemiyorum ama genelde kötü haberler oluyor arkadaşlar. <laughs> Ya abi bu ne ya? Bu niye çıktı ya? Neyse kapat abi burayı. Şimdi arkadaşlar burada arama bölümü var gördüğünüz üzere. Bakın burada Lucas Jakowski, yani oyunun yapımcısı. İnanmayanlara hemen Steam'den göstereyim kardeşim. İnanmayabilirsiniz. Normal. Hemen göstereceğim. Kimin yaptığını oyunu göstereyim ki. Hatta burada çıkıyordur. Age of History. Evet şuna açıl. Lan mağaza ha. Abi şu haberi gördükçe üzülüyorum ya. Teşekkür ederiz ülke. Age of History yazıyorum bakın buraya. 54 lira. Bir kere bastım. Yapımcısı Lucas Jakowski arkadaşlar. Bakın gördüğünüz üzere Lucas Jakowski. Tamam mı? Bilmeyenler için gösterdim. Ve oyunun yapımcısı da burada bakın. Lucas Jakowski. Buna bir kere basıyorum. Bastıktan sonra gördüğünüz üzere Lucas abimizin sayfası geliyor direkt olarak. Şöyle biraz aşağı kaydırıyorum. Burada pinlediği 2018'de gönderisi var. Age of History 2 artık oynanılabilir diyor. İyi eğlenceler vesaire diyor. Ama biraz aşağı kaydırdığımızda 11 saat önce paylaştığı bir gönderi karşımıza geliyor. Şuna bir kere tıklayalım. Bakın arkadaşlar şöyle şurayı bir çevirmek istiyorum size. Çevir. Age of History 3 geliştirme aşamasındadır ve gerçek zamanlı bir strateji oyunu olacak. Yani ne demek oluyor arkadaşlar bu? Online de olacak anlamına geliyor. Şöyle bir kere üzerine tıklayalım. Gelin biraz inceleyelim. Nasılmış, ne değilmiş görelim bir. Şurada direkt olarak Age of History'nin 2'nin haritası olduğunu görebilirsiniz bu arada. Yani Age of History 2'den yine ödün vermeyecek gibi geliyor Lucas abim. Ama şu tarafa şöyle biraz baktığımız arkadaşlar, direkt olarak güzel bir tatlı bir tasarıma geçmiş gördüğünüz üzere. Bakın burada tatlı bir tasarım var. Asker sayıları yine yazıyor. Bunlar ne demek tam olarak bilmiyorum. Bakın üzerinde renkli renkli şeyler var. Bu arada harita dizaynı gerçekten güzel olmuş. Bakın şöyle haritalar vesaire var. Ama sanırsam Age of History 2'den yine kurtulamayacakmışız gibime geliyor. Haritası yine bizim peşimizden gelecek. Çünkü adam oturtturmuş temayı. Yürüye bakalım arkadaşlar. Şuradaki yorumlara bir bakalım. Ne yazmış mesela birisi? Uzun zaman oldu Lucas. Seni özledim. Oyun geliştirmeyi bıraktığını sanıyordum. Böyle devam et adamım. <laughs> Yani başka şöyle incelediğimiz bir şey yok gibi ya. Evet başka bir şey yok burada. Şu renkli şeyler ne onu bilmiyorum. Bilen varsa yorumlar kısmı yazsın arkadaşlar mutlaka. Evet birisi kralın dönüşü yazmış.
Şunu şöyle size göstereyim. Lütfen acele etmeyin. Acele etmeyin. Let's go. Sonunda Lucas helal. Aa bak bir tane arkadaşlar, bir tane Türk buradan itibariyle. Aa bak bu güzel bir yoruma benziyor. Bunu bir çevirelim. Çevirelim arkadaşlar. Bakalım ne demişler. Mümkünse gerçek oyunculuğu sistemi seviyorum. Ben ve arkadaşlarım Age of History uzaktan oynama işleviyle birlikte oynarken çok eğleniyoruz ve biraz hantallaşıyoruz. Durum ne olursa olsun geri döndüğüne sevindim. Lucas abim şu an ne kadar mutludur arkadaşlar. Ya da Lucas abim parası bitti bakın. <laughs> Kundura giymiş lan ayaklarına. Başka haber var mı bakalım bir. Başka da bir haber yok arkadaşlar. Addon'u duyurmuş 2020 yılında. Burada da başka ne var? Şöyle başka çevirelim de. Bu kadar çok harika olduğunuz için mutluyum. Siz olmasa medeniyetler aynı olmazdı. Teşekkürler. Yani başka da bir şey yok arkadaşlar. Age of History 3'ün artık geleceğini biliyorsunuz dostlarım. Şimdi burayı böyle kapatacağım. Bu arada arkadaşlar burayı yanlışlıkla gösterdim ama yine de göstereyim. Bakın Laton kanalımız 10.000 abone oldu. 10.000 aboneye geçtiği için de yani burada zaten sürekli olarak aktifim. Topluluk sayfasını kullanıyorum. Shorts kanallarını kullanıyorum. Bakın shortsları falan da bakın. Bir gelin bir bakın arkadaşlar buraya. Topluluk sayfasında mesela şöyle bir şey paylaşmışım. Hangisiyle kavgaya gidersin? Ben bunu yanlış yazmışım. Neyse. Zaten çeviren çeviriyor abi. <laughs> Kavga gidersin olmuş ama. Trevor Phillips, Arthur Morgan. Hangisiyle gidersiniz arkadaşlar? Yorumlar kısmına yazabilirsiniz burada. Şimdi Age of History 3 çıkınca bizim sektör batmayacak, daha da güzelleşecek diye düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz ki burada Age of History araçlarımız var. Buraya Age of History 3 için de bir kategori açacağım mutlaka. Bilginiz olsun. Bu sitede bir sürü içerik bulunmakta. Gelin bir ziyaret edin. Yani bir sürü içeriğimiz var arkadaşlar. Hazır buraya gelmişken şimdi size de zaten UVT Engine'i nasıl kurabileceğinizi de göstereceğim. Şöyle gelelim. Burada zaten UVT Engine vardı arkadaşlar. Bakın UVT Engine nasıl kuruluyor. Önce onu göstereyim. Sonra zaten videomuzu bitireceğim. Geliyorsunuz arkadaşlar buraya. 1'e basıyorsunuz. UVT Engine 1.6.0 güncellemesi. Buraya geliyorsunuz. Bakın burada Driver yazıyor arkadaşlar. Buna bir kere basıyorum. Bastıktan sonra sağ üstten indir tuşuna basıyorum. Tamam mı? Yine de indire basıyorum. İndirmeyi başlatıyorum. İnmesini bekliyoruz. Bekliyoruz. Beklemeye devam ediyoruz. Hadi yavrum. Evet, indi. Klasörü aç diyorsunuz. Sonra buna bir kere basıyorsunuz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar burada bir sürü dosya var. Bu dosyalar kafanızı karıştırmasın. Kütüphaneye tıklıyorsunuz ya da direkt olarak Steam'inizde değil de korsanınız varsa korsan içinde yine oyunun dosyalarına gidin ve beni bekleyin arkadaşlar. Buradan yönet diyorsunuz. Yerel dosyalara göz at diyorsunuz.
Daha sonrasında bunu buraya kapatıyorsunuz ve gördüğünüz üzere Age of History'nin dosyaları geldi arkadaşlar. Şu sağ üstten biraz, sol üstten biraz küçültelim. Burada bir sürü dosya var. Bu dosyalar kafanızı karıştırmayacak. Buraya böyle geliyorsunuz. Bunları hatta bunu da küçültelim. Bakın şimdi. Alıp alıp buraya tak diye atıyorsunuz. Gördünüz mü? Hedefteki dosyaları değiştir. Eğer öyle bir şey çıkarsa karşınıza direkt olarak buna basın. Bitmesini bekliyorsunuz ve burayı kapatıyorsunuz. Ve arkadaşlar ben bunu sileyim. Bende zaten vardı. Buna tıklayıp oyun açıyorsunuz. Eğer açtığınızda karşınıza Java hatası gelirse Java hatası nasıl çözülür onu da göstereyim. Java indir. Windows için Java yazılımını indir yazıyor burada gördüğünüz üzere. Buna bir kere basıyorum. Ve burada Java indir tuşu var arkadaşlar. Java indire bir kere basıyorum. Java hatası çıkanlar için ya da oyun %99'a gelip kapanıyorsa bunu %100 kurun. İndirmeyi başlat diyorsunuz. Aç diyorsunuz. Bekliyoruz. Arkadaşlar bu arada Lato'nun aynı zamanda TikTok ve Instagram hesabı da var. Gelin bir bakın. Install tuşuna basıyorsunuz. Bak kuruluyor, gördünüz mü? Ve an itibariyle kuruldu mu bakalım be. Heh, geldi ekrana mesaj geldi bak. Şimdi size böyle bir şey gelebilir. Burada next tuşuna basıyorsunuz. Installing Java yazıyor gördüğünüz üzere. Bitmesini bekliyoruz. Bitince işimiz rahatlayacaktır. Büyük ihtimal yine Java ile geliştirilecek oyun. Hadi hayırlısı bakalım. Ve Java kuruldu arkadaşlar. Eğer sizde kuruluysa bir daha deneyin çünkü güncelleme gelmiş olabilir. Close tuşuna basıyorsunuz ve işiniz bitti. Bunu buradan kapatıyoruz. Bunu da kapatıyoruz. Herhangi bir senaryoyu da şöyle alıyorsunuz. Onu da göstereyim. Bak ya. Niye açılmıyor? Bu arada sabah siteye saldırı yapmışlar. Birkaç lamer. Ben de onlar için güzel bir sayfa tasarladım arkadaşlar. Hatta size de göstereyim. Bakın nasıl olmuş. Ama site şu an bayağı yüklendi galiba. Yine herkes ziyaret ediyor. Hayırdır kardeşim, sitemi rahat bırakın lan. Evet, gördüğünüz üzere Uğut'u kurduktan sonra <laughs> sitede herhangi bir işlemimiz kalmıyor. Site sizi direkt olarak yolluyor. Şaka yapıyorum şaka. Açıldı biraz sonra. Burayı kapatalım. Bakın bak açılmıyor lan. Allah Allah. Neyse. Daha sonrasında arkadaşlar Age of History'nin oraya gidiyorsunuz ve Uwut Engine 1.6.0'ı çalıştırıyorsunuz. Çünkü diğer normal versiyonu çalıştırırsanız oyununuz açılmayacaktır. Bilginiz olsun. Şimdilik kendinize çok iyi bakın diyelim. Görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Bay bay dostlar.